Bilecik'te yangın var. Yangında 8-10 tane arazörle beraber müdahale eden ekip var. Ya rüzgar tersine döndü ve artık o alevler tehlike arz etmeye başladı. Yanacaklar. Adamlar da arazörleri alıp o yangına başka bir yerden müdahale etmek için arazörleriyle beraber oraya geçiyorlar. Belediye başkanı tutuyor, canlı yayın açıyor ve canlı yayında diyor ki ormancılar alevi gördüler, karı gibi kaçıyorlar. Ağlaşarak kaçıyorlar. Ateşten korkacaksan niye itfaiyeci oldun, niye ormancı oldun diye bir de posta koyuyor.
Buradan kaçtılar, resmen kaçtılar. Bağıra çağıra kaçtılar.
Alıyorlar arkalarına o yanan ormandan görüntüler dekor niyetine. Onun önünden hükümete çakmalar, ormancılara laf söylüyor, itfaiyeciye laf söylüyor.
Memleketin başına ne zaman bir felaket gelse iki tarz insan vardır. Bu vatanın evlatları vardır, mücadele ederler o felaketin önüne geçmek için. Bir de onlara havlayan köpekler vardır. Her felaket fırsat olarak görülebilir mi abi ya? Sen bu vatanın evladı değil misin? Senin ahlakın, namusun, haysiyetin, şerefin yok mu ya? Senin anan baban hiçbir şey öğretmedi mi sana ya? Ulan bir felaket karşısında milletler kenetlenir. Sağcısı, solcusu, muhafazakarı, laiki, seküleri kim varsa kenetlenir. O felaketle mücadele eder derken biz her felakette hem felaketle mücadele ediyoruz hem de bu karşıdan havlayan itlerle mücadele ediyoruz arkadaş ya. Abi felaket felaket yanıyoruz da mücadele ediyoruz canhıraş bir şekilde bu yangını söndürmek için. El at lan, bir hortum tut sen de. Anlıyor musun? Havlama, havlamayı kes.